Teşekkür ederim. Biz ailecek ortalama bir 20-25 yıldır zeytin faaliyetiyle, zeytincilikle uğraşmaktayız. Bu bağlamda daha önce bir tesisleşme düşüncemiz olmamıştı. Ancak 20 yıldır zeytin sektöründe ciddi bir mücadele ve koşturma içerisindeydik. Son 2 yıldır tesisleşme üzerine planlamalarımız vardı. Bugün bunun hayalini gerçekleştirdiğimiz için hem mutluyuz hem gururluyuz. Bizim için yeni bir dönüm noktası. Artık daha farklı bir yol haritası izleyeceğiz. O sebepten de şu an için çok mutluyuz diyebilirim. Tabii ki de tesisimizde iki tane 160 tonluk Polat makineye ait PM7700 model makinalarımız mevcuttur. Bu tesisleşme sürecinde uçtan uca araştırmalarımızı yaparken Türkiye'nin bir numarası olan Polat makineyi tercih ettik. Bu bağlamda da tercihimizden fazlasıyla memnunuz diyebilirim. Bugün örnek tesis olarak seçilmemiz bir onur. Ancak biliyorsunuz ki zeytinyağı üretim tesisinin yapı taşlarından bir tanesi üretim makineleri. Bu bağlamda geniş araştırmalarım sonucunda ülkedeki bayrak taşıyıcı firmalardan olan Polat Makina ile zaten anlaşmıştık. Bu noktada hem kurulum hem makine ekipman hem de genel olarak bize sağlamış oldukları desteklerden dolayı aslında bugün örnek bir firma olarak gözüküyoruz. Arkamızda dağ gibi bir destek var diyebiliriz. Polat Makina ile de aslında tanışıklığımız yıllar öncesine dayanmakta. Yıllardır farklı dallarda zeytincilikle uğraşıyoruz ama tesisleşme noktasında babamın eski dostlukları bizi Polat Makina'nın kapısına getirdi. Onlar da kapıyı sonuna kadar açtı diyebilirim. Bölgede zeytincilik üzerine oluşturulmuş ve kurulan tesislerin çoğu aslında 10 yaşını geçmiş durumda ve bu bağlamda da aslında kullanılan makine ekipmanların yaş ve üretim süreleri biraz artık yıpranmış durumda. Bugün Polat Makina'nın bize sağlamış olduğu bu tam otomatik makinalar hem bölge üretimini hızlandıracak hem kapasite olarak arttırarak hem bulunmuş olduğumuz Böcekli beldesine verimli bir artış sağladı hem de bölge halkına kolaylık sağladı diyebilirim. Yerel üreticilerimizin tamamı aslında yıllardan beri çektirmiş oldukları yağların dengesizliğinden ve kalitesizliğinden feryat etmektedirler. Ancak biz az önce de bahsettiğim gibi Polat Makina ile yaptığımız görüşmeler sonucu ve piyasa araştırması sonucu aslında en stabil üretimin ve en stabil verimin Polat Makine tarafından sağlandığını fark ettik. Bu bağlamda da bölge üreticilerin geçtiğimiz yılda da almış olduğumuz tecrübelerle beraber verimli bir dönem geçirdiklerini fark ettik. Kendileri de bize ifade ettiler. Bu bağlamda hem bölge halkı hem biz fazlasıyla memnunuz. Biz ailecek 25 yıla yakın zeytincilikle uğraşmaktayız. Benim yaşım geçmişe yetmez ancak annemin ve babamın emekleri bizi bugün bu güzel güne taşıdı diyebilirim. En büyük motivasyonumuz onların geçmişe dönük emekleri, yapmış oldukları başarılar diyebilirim. O sebepten bizi bugüne taşıdılar. Biz tesis olarak çok büyük emeklerle buraya geldik. Emekten kastım maddi değil, manevi. Hem ailecek hem bizi destekleyen dostlarımızla beraber fazlasıyla yorulduk, emek verdik ama bugün bu güzel tesisin açılışıyla bunu nihayete erdirdik. Ancak parantezde Polat Makine'yi açmak gerekebilir tabii ki de. Biz bu manevi yürüyüşümüzde bize sonsuz desteği ve tüm Kapıları sonuna kadar açan Polat Makina'ya da teşekkür ederim. Gönül rahatlığıyla herkes Polat Makina'yla gidip görüşebilir, tanışabilir, kesinlikle desteklerini alabilirler. Gördüğünüz gibi aslında tesis küçük bir cep telefonu ya da bir tablet değil, aslında entegre bir tesis. Makineler parça parça geliyor ancak birbirine bağlanması ve arada insan elinin değiyor olması birçok aksaklıklara sebep verebilir. Polat Makina'nın bize göndermiş olduğu servisteki ekipler ve arkadaşlar da hem fazlasıyla işlerine hakim, hem güler yüzlüler, hem de her sorumuzu cevaplayarak, her soru işaretimizi gidererek bizlere bu süreçte fazlasıyla destek oldular. Kendilerine de ayrıca teşekkür ederiz.